Suka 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 milliyet. Yedi nahdi kurva suka milliyet. Merhabalar arkadaşlar, ben Bugs Bunny. Bugün sizlerle birlikte götümüze G D O'lu havuç sokma challenge. Hay, ben Tengo, ne haber? Bugün sizlerle birlikte takipçilerimizle oynadığım bölümü paylaşacağım. İlerleyen zamanlarda e, hepinizle oynamaya çalışacağım. Benimle oynamak için yapmanız gerekenler çok basit. yedi bin like olursa eğer, yok lan yok, like mike yok. Instagram hesabım benim, yok o da değil. Moruk, tek isteğim Discord'un olsun, birazcık güzel bir mikrofonun olsun. Tek ricam bu yani. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bunları yaparsan e, birlikte oynayabiliriz. Ben sana mesaj attığımda, yani Discord'umda ekli ol, Steam üzerinden ben sana mesaj attığımda bağlantılar kurulduktan sonra girip oynayabiliriz. Ayda bir yapmayı düşünüyorum. Yani güzel oldu. Biz eğlendik. Bayağı kolsuz bir tayfaydık ama güzel oldu. Bir sonraki takipçili videomuzda umarım sen de, bu videoyu izleyen kişi de yer alacaktır. Kendinize şimdilik iyi bakın. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Görüşürüz.
O introyu yaparken hangi ruh halinde yaptın? Ya o kadar güzel ki bazen böyle onun bir saatini falan çıkarmaya çalışacağım bir ara.
Moruk, ben ben bunu oyunda söylüyordum böyle Ruslar gelince. Bizim Veysel dedi ki çok güzel şarkı buldun lan kendi kendine falan dedi. Dedim o zaman ben bunu intro yapayım dur dedim. Öyle çıktı yani.
Vallahi çok güzel ya.
Sen onu intro yaptın.
Ya bu senin...
Arkadaşlarıma suka suka diye geziyorum.
Geçen okulda söyledim, hoca kime söyledim?
Gel gel. Underpass'ten A'ya giriyoruz. Gelin beyler. Ay çok heyecanlı, maç başladı.
Hazırız.
İlk headshot'ı ben yiyeceğim.
Ay.
En öndeyim. Beyler hiç oyalanmayın.
<laughs>
Direkt A'ya bağlanıyoruz. Jungle'daki adamı yürürken sıkın.
Abi küfür serbest mi?
Tamam tamam.
Serbest.
<laughs>
Tamam. Ayol ne oluyor burada? Ay tamam.
Oh!
En sevdiğim kafamda oluyor.
Vur onu, vur onu.
<laughs>
Jungle var bir tane.
Dur kahkaha atacağım, kendimi tutuyorum.
Short geldi. Oh.
İki tane jungle gelmiş şerefsizler. <laughs> İyi öldük.
Suka suka suka.
Neyse.
Ekoyuz. Ver C dördü bana, ver, bas B'ye. Dur lan, o ben değilim lan.
Aa, yanlış, yanlış kişiye attım direkt reaksiyon.
Bas B'ye bas. Direkt koş, hiç durma. C dört kuralım, öbür el çekerim.
B dedik, A gidiyoruz olsun.
Oğlum B ben.
Congratulations.
<laughs> Allah kahretmesin. Ben B'ye gidiyorum. Lan gelmesenize.
Tengo Yoga nereye biz oraya?
<laughs> Benle niye geliyorsunuz oğlum? C dört kuracağım ben.
Abi şey yap abi.
<laughs> Adam,
<laughs> Ne oluyor amına koyayım?
adam yabancı gibi.
Takım.
<laughs> Öldü lan.
Takım.
Adam var adam adam.
Aa, adamlar açıldı. Vurun lan vurun. Palas'tayım ben şu an.
Başka hiçbir fikrim yok.
Temiz. Öldüm.
Birader.
Şeyde abi Palace aldı. Tamam.
Kurdum. Yer al.
Jungle.
Jungle abi H S attım ama bir tanesine.
Abi. Neyse C dördü kurduk.
Abi her yerdeler herifler. Hep de sona kalıyorum.
Normal.
En nefret ettiğim şey sona kalmak.
Şunları çıldırtsak mı ya? P doksan alıp mı oynasak tüm oyun?
Abi bence senin şarkıyı açalım onlara.
<laughs>
<laughs> Nasıl fikir?
Yok, benim şarkı kurtarmaz bizi ya. Bu seni kurtarmaz. Çekme çekme, bu elle çekme ya.
Tamam abi.
Tamam.
Harbiden hava çok sıcak ya.
Ya ben zırh aldım ya, mid düşürmeye çalışacağım reis.
Ne aldın
Zırh
Kapı falan.
başka?
aldım yani, kal kalamadım.
Başka ne aldın zırhın yanında?
Zırhın yanında S S C aldım tek işte.
Hayda. Ölme o zaman, öbür round eko kalacaksın yoksa. Şu B'dekini ben bir düşüreyim ya, dur. Düşersin.
B'de kar geçiyor, haberiniz olsun.
Abi mevzu çıkınca çağır bizi ha, bak biz buradayız.
Hmm.
Tamam kardeşim.
Yani öyle.
Bak arabanın orada ha.
Valla.
Van'da.
Koş koş, rushla onu.
Ay anam. Domat var.
Aa.
Ulan onu rushla.
Tamam. Tamam.
Öldü mü? Tamam. C dördü kurun, short A P. Orada çok bekleme.
Tamam, o da düştü.
Helal lan.
Helal be.
Short gelecek. Apartta biri.
Ben kitchen bakıyorum.
Apart geldi. İki apart.
İki, iki yapar.
Alırsınız, sakin.
Yalnız şu an armorun olmayışı beni bitirdi.
Hadi be. Hadi hadi tekrar. Helal be.
Helal be.
Soluna dikkat et. Soldan gelebilir. Tam site'da site'da.
Sağ sıkıyor, sıkıyor.
Göstermezsen alırsın.
C dört ortaya kurulu.
Gösterme.
Hadi lan. Ha gidiyor gidiyor.
Ölmedi değil mi?
Belki dur ya, sakin ol.
Fake fake.
Sakla sakla.
O çok güzel.
Tamam.
Adamın dibi ya ama A P gitmedi. Ha gitmedi. Helal lan.
Adam global ya. Ya
Abi de çok taşaklıymış.
Harbiden ha.
Evet. Yakında hiç görmemiştim.
Ya işte geçen carry ya işte öyle.
Geçen yine taşıyorsun.
Ya.
çekiyoruz değil mi abi?
Ben Underpass'tan jungle'ı düşüreceğim. Biraz yavaş oynayalım da.
Bir de Ruslar olmasaydı biz bu oyunu oynayamazdık.
Ruslar sıcak denizleri sever zaten.
Damn, son.
Antalya falan.
Tengo'ya yardım.
Helal.
on üç H P kaldı. Jungle var.
Jungle'ı flashlasak mı?
Ben dön dön B, B'ye gir B'ye.
Kitchen veya short var. Kitchen veya short var.
Short'ta o muhtemelen.
Ayol heyecan yaptım. Bombayı alsanıza.
Aa şey var. Smoke dağılsın, bekle.
Heyecan.
Abi bastı, arkamızda var lan.
Arkada. Arkada. Batı sakin. Herkes düştü anasını satayım.
Yok abi ya.
Aa kuş varmış.
Abi a ya F K'ydi ya, o arkaya bakaydı iyiydi.
Kalbim yok. Ya en azından benim öyle.
Yok lan, istesek alırız lan bunları.
Aynen alırız abi ya.
Ama istemiyoruz.
Yani yani.
Oley be.
İstesek globalız da işte.
<laughs> C T'ye bir smoke atacağım.
Pardon.
Önden bir flash atacağım. Girelim direkt.
Yok abi başka. Aa bot var bizde.
Oo!
O iş.
Beyler arka uzun kutunun orada. A P ile bak.
Gördüm abi.
Ona ölmeyin daha fazla.
Aa.
Sarılı çıktı yalnız. Bir mola alalım istersen.
yirmi yedi vurdum birine.
Nasıl çıktı lan? Quit mi attı?
E, haklı düştü.
Time out diyor. Hayır hayır. İnterneti falan gitti herhalde.
Geldi.
Ciddi mi?
Bizim adam geldi mi? Gelmiş.
Geldi. Sen,
Geldi abi.
Gelmiş.
sen de galiba sıçmaya gittin.
Yok lan, kahve yapmaya gitti.
Ne ara yaptın be?
Helal be.
<clears throat> Paramız yine mi yok lan?
Aynen aynen.
Yo var.
Ulan krize girmiş Ukrayna gibiyiz arkadaş ya.
Niye? Benim var.
<laughs>
Kim bir şey isteyen varsa verebiliriz yani.
Yani güzel olabilirdi aslında.
Dur şu an.
Kardeş bana bir oku.
Oğlum üç tane <laughs> üç adamımız adam vuramamış. <laughs> Bir, bir dramdır.
<laughs>
Bu
<laughs>
Ben abi sen iste ace atayım bak izle ben.
adamları adam vurdurtalım ya.
Ananın amcı.
O iş.
Abi sen iste ace atayım bak. Abi sen iste ace atayım bak izle ben. Abi sen iste ben sana bir A K çekeyim.
Yok lan, bende var. Olmayana ver. Allah
A K benim Allah'ın deşerim.
Allah olmayanları da versin. Ben içeriye girdim şu anda.
Kavat.
Tamam. Da bunlar bize koyacak gibi geliyor şimdi. Hadi Batı.
Şeyde abi anın. What?
Ay, a. Bombaya ölmek abi gerçekten şu an tam.
Bir patates nedir? İki nasıl olunur?
Yani şu anda ısınıyoruz demeyiz bence.
Dur. Oğlum altıya bir olmuş lan, çok hızlı ölüyoruz ha.
<laughs> Bir dakika,
Az, az
<laughs>
bir dakika.
var mı para? Yine yok. Dur ben de çekiyorum.
<clears throat> Ben çektim bir dakika.
Amına koyayım o kadar fakiriz ki.
<laughs> Sıfır şu.
Harbiden ya. Şu B tarafı agresif oynuyor. B'yi düşürelim, hızlıca girelim. Short'taki adamı da vururuz.
Ya Roxy ne yapıyorsun Roxy ya? Öf. <laughs>
<laughs>
Ha bench'te.
Amına koydum. <laughs>
Bench'te bench'te.
Abi ben artık bir kill alabilirsem ben satayım. Hala
O adam bir T K atar mı?
Ah bir bloklamasam
Helal.
jungle ses var.
ya. Abi ace atayım mı?
Sen hiç ace atacak bir hava yok ama hadi bakalım.
<laughs> Bak abi.
<laughs>
Abi beni sikin Allah aşkına.
Efsane. Mid'de biri, biri mid'de.
Bir dakika, çok heyecan yaptım. <laughs> Dur bakayım.
Abi alan var A'da A'da Orkun.
Sa Sağımda reload sesi var kardeş. Nerede abi?
Short'ta lan adam.
Aynen.
Sen bu eli alırsın lan.
Bak sayıyorum.
Sen bu eli alırsın.
Apartmanda ses var.
Oğlum short lan orası, ne biçim ses kasıyorsun? <laughs>
<laughs> Ya dur, kalp krizi geçeceğim.
Ya, solda.
Aha.
Solda solda. Orta solda mid'de.
Tamam.
Şu an direkt solunda.
O iş. Adam one dik attı.
Oha.
Çok ya
Ya ben şu B'ye ayar oldum. Ben B'ye gireceğim birader. Ben B'deki o rushlayanı öldürdükten sonra gireceğim yani.
ya
Abi totem yapalım bak.
B'de bir tane şerefsiz var.
Totem.
Ön satayım, adam her oyun vuruyor. The One Dick.
Gel gel zıpla bir daha. Bunlar şimdi bize bu kadar el aldı ya. Rushlarlar. Ha, smoke geldi.
Aynen aynen rushlarlar bence de. Dayanamazlar.
Biri short geliyor, short geliyor biri.
Jungle A P.
Bir de jungle var.
Tamam. Oy korktum amına koyayım.
on beş can ne ya?
Abi sen geri gel. Biz öndeyiz.
Short'a dikkat. Short bakacak.
Ya Allah bismillah.
Short'ta short'ta.
Ben buradan çıkarsam ne olur abi?
Short'ta.
Kesin hatcher kesin.
Hala şortta mı?
Short'ta short'ta.
Short'ta hala short'ta evet.
otuz üç vurdum. Ona göstermeyin, gidin, tek adam o kaldı.
Kanka al sen bunu kaç. Kaç sen oyala onu.
Aynen güzel taktikti ama.
Helal sana be.
Güzel taktikti ama bir de vur.
Aa kolum, kolum yok. Kolum yok.
<laughs> Batı bir kol nakli sonra tekrar oynarsın. Scope sesi var. Solunda.
Solunda.
Sola.
Madam Discord'da değil lan.
Sol.
Solunda solunda. <laughs>
Sola. Geldi.
Adam
İki.
yemez yemez.
Son.
Of korktum amına koyayım.
Ha gayret.
Helal lan helal lan. Adam dayanamadı, A F K kaldı.
Yok lan yok, kahvemi aldım. Ne yapıyorsunuz? <laughs>
<laughs>
Dışarı bak cevap ver.
Efsaneyiz ya.
Yeşil isyana git.
Abi gözlükler nereden? <laughs>
<laughs> Alamadınız mı lan öyle?
Gö göz
Alamadınız mı?
Aldık aldık aldık. Bizde bizde bana.
sen çok pis kanka tutuyor abi. Biz nasıl oynuyoruz böyle?
Ya iyi bak ya.
Amına kodumun çocuğu ölsene. <laughs>
Bu ne oğlum? Olsun, önemli olan yarışmaktı. Evet. Adamda dokuz üç yüz var. Bize para atar sekiz iki. Kalan rantları alabilir miyiz? <laughs> Ne diyorsun?
Bence kesin alırız ya.
Abi bir
Abi onlar vuruyor bir biz vuruyoruz.
gerizekalı biri on gidiyor. <laughs>
Abi girin girin temiz, biri short biri connector.
Yapma.
Tamam.
Çıldıracağım ya. Bak şuraya bak şuraya. Geldi abi.
Oo! Bu ne lan?
Şeyde şeyde palas altı, palas altındaydı, geliyor.
Ananın abi bir ben malım amına koyayım ya. Vallahi bir ben malım.
Çözemez inşallah.
Çözdü amına koyayım ya.
Bak bir tane daha flash.
Geldi geldi.
Oğlum sana sıkmayayım diye.
Hadi.
Gel gel başka göster.
Tam bu maç bu da
Ya dur. Jungle.
Korktum ama.
Short'ta A P, short'ta rock, short'ta A P.
Abi beni çek. Abi çek üç yüz altmış no scope. Abi çekiyor mu?
Şey.
Çek abi. Aa, bak bizim Hadi amına koyayım be.
Short'ta sana bakıyor. Kucağına atlayabilir.
Aynen kucağına atlayacak sanırım. O iş.
Helal lan.
Korktum.
Helal.
Aynen aynen.
Helal. Vallahi helal olsun.
Bak üç rounddur bu adam sayesinde alıyoruz. <laughs> Yemin ederim. Adam.
Ya ben çok heyecanlandım, oynayamıyorum yani ondan.
Ha.
Sen, yani sen olmasan be, beni Batıkan biliyor.
Abi bir de ben Mirage hiç oynayamıyorum biliyor musun?
<laughs> Ya hadi lan oradan.
Bak orada beklemek yanlış. Arabanın orada biri. Bir arabanın orada.
O iş. Bir, biri şey.
Side'da, side'da.
Bugün de no scope'umuzu yedik.
<laughs> Yapmayın dedim.
A Arkeo çekeyim mi abi?
Kuruyorum. Kuruyorum ve sanırım.
İki, iki, iki apartman, iki apartman.
Abi.
Herif üç.
Ya dur dur dur. Onu vur işte abi.
Aa!
<laughs> Ona beş de yapabiliriz.
Elimize.
Gerçi ona beş de yapabiliriz.
Abi kurşunum gitmiyor ya. <laughs> otuz dokuz vurdum.
Ben ben niye hala base'liyim onu?
O ne lan?
Tabii.
Arkandan geliyor.
<laughs> Efsaneyiz abi ya. Harbiden.
Beyni patladı amına. Sen iste başlayayım. Abi iste başlayayım.
Ya bak hala.
<laughs> Başladım geldi mi?
<laughs>
<laughs>
Kafama flash atan başlayan mıydı?
Orta
Ben atmadım yok abi.
Evet.
orta geliyorlar beyler, orta. Yardım.
Rambus, Rambus.
<laughs> Bunu ben attım.
Okey.
Bak başladım.
Sonunda.
Lan onu vurun lan. Short açıldı, short, short açıldı.
Hay ananın ağzı.
Arkanızda biri.
Abi elim ayağım titriyor ya.
Helal.
Flash attım bakma.
Biri arkanızda.
Abi. Devam
Arkanızda biri ne olur.
Sağda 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 sağda.
Arkamda, arkamda, arkamda.
Duyun beni ne olur.
Ah siktir ya. A abi. Böyle bir sıçma yok abi ya.
Lan dilimde tüy bitti arkanızda demekten lan. Kim nereyi tutuyor onu belirleyelim de. Mid mi alacağım?
B'ye gidiyorum hocam.
Nereyi? B mi?
Hocam ben B'ye gidiyorum.
Tamam, Oğuz B'de.
Tut sokacağım.
Aynen rampa var.
Abi rampa ya. Öf.
Gel gel beyler.
Ya.
Uf.
Irktan gelin.
Sonunda vurdum amına koyayım.
C T'den gelmiş.
Bayağı bir vurdum.
Abi adam ölümsüzlük hilesi buldu galiba ya.
Çok güzel.
B'ye dikkat bak, bunlar B'ye gelebilir. Hadi buradan comeback yapalım da bari videonun bir değeri olsun lan.
Aynen
Diyelim
Aynen aynen.
abi.
ki ne kanırttık be. Buraya bir smoke atın oğlum her el. Rahat rahat gelemesin. A'ya gelin.
Çok güzel.
Sağ abi sağ abi.
Bomba düştü. Bomba.
Ananı aa ananı. Ya yok ben gidiyorum ya.
C T biri, biri C T.
Helal. Ağzına vurdu.
Beyni patladı ama.
Easy.
B B herhalde B.
Tamam. Sen istemezsen A, abi B side.
Helal lan size. Arabanın orada mı? Kitchen.
Oş.
Beyler kitchen'a dikkat edin, kitchen'a.
Orkun kıçına al.
Kitchen değil mi?
Kitchen mı?
kırk vurdu.
Bilmiyorum nerede?
Evet evet kitchen kitchen.
Kitchen sağ mıydı sol muydu?
Sol.
Sol.
Aynen orada. Solda.
Ay.
Solda Orkun.
Abi ben bu sefer cidden bu oyun körüm yani.
Helal be.
Helal.
Baba adamı counter'cıydı be abi.
Hadi azıcık ciddileşelim.
Tamam.
Adamlar iyice bizi ezik zannetmesin. Var ya bunları bu rütbelerle yenersek zaten oyunu silerler, ben söyleyeyim bak.
Yok abi ne?
Yok.
Palas temiz ya. Aa Palas'ın oradaki üstü abi. Yetişemedim ya. Solda direkt abi solda. Solda abi solda.
Ay hacker ya falan neyse.
Rampa.
Abi iki rampa var. İki rampa var. Sarı A'da, e, Rox'un A'dalar.
Tamam.
Tek kişi sıkıntı site.
Ona doksan altı vurdum. Ay yetmiş. yetmiş altı.
Sana helal lan. Helal olsun.
Helal be.
Ben A P aldım ama hadi bakalım, A P'de çok iyi değilimdir. T K attı. Hadi.
Palas palas. Ananın ağzına sıçayım be.
Bir tane mid. Palas.
Aa!
B, B geçebilirler.
<laughs>
İki connector.
Bir tane connector.
Çöz o bombayı, çöz o bombayı Oğuz.
Ay ananın.
Çöz lan çöz.
Biri short. Helal be.
Oh be.
Senin A P mi al, A P mi?
Bu oyun. Ben işte normalde nerede abi?
Orkun. Orkun A P mi al? Connector'da.
Connector'da okey.
Abi bir comeback atarsak var ya.
Bak üstünden geçtin lan, üstünden geçtin.
Efsane.
Mid temiz.
Körüm.
Gel gel A gel.
Nerede?
Pas altı.
Bir tane hoş.
Bir dakika bir dakika. Ananı sikeyim seni.
<laughs>
on üçe sekiz. Bence hala alabiliriz.
Herkes bir yere baksın, tamam mı? Gereksiz gösterme.
Bot kim abi?
Rampaya smoke ben salıyorum. Bak rampa var.
Palas ses.
Rampa var.
Palas'a göster.
Gelmiş. elli iki vurdum. Gel gel C dört B'de.
Tamam.
Döndüler ya. Aha. İki bot bir bomba. Ne yapacağımı bilemedim be.
Yani elli dört nasıl?
Ay.
Abi su tabancası mı bu?
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? <laughs>
Ah kolum. <laughs> Kolum yok.
Amına koydum ben onu.
Abi bittiler. Sen iste. Ananı sikeyim. Sorun.
Abi ona nasıl headshot?
Sandviç var. Geldi sol. Adam nasıl?
Hu.
Connector atla.
Hu.
Helal.
I mean. <laughs> Abi başlıyorum hadi. Hadi.
Oğlum yeter, oyun bitti ama ne zaman başlayacağım?
<laughs>
Başlıyorum diye diye bizi kandırdım be.
Abi on beş on beş yapayım istersen ya. Hemen.
Hilesi varmış değil mi? Direkt on beş on beş oluyormuş.
<laughs>
Clutch or kick.
Hem de ışıllısında.
Abi jungle'da. E, merdivenlerde. Aa.
Abi is- isyankar biricik.
Abi önümüzdeki maçlara bakacağız. Yani
Dur, adamların rütbeyi ben çok merak ettim ya.
bence hepsi silver. <laughs> Aa,
Ha, keleş varmış, keleş iki. Nova dört, Nova iki.
abi keleş.
Heriflerin rankları bizlerden az.
Abi iki unranked varmış. Gözünü yaladım onun ya.
Harbi mi diyorsun?
Ha.
Baksana abi, bırakları yok adamların.
Ama iyi oynuyordu oğlum bir tanesi.
Ulan
Deagle'la ağzımıza sıçtı bir tanesi.
Smurf falandır ya.
Aynen aynen.
Smurf.
O zaman bir daha giriyoruz ve açılıyoruz.
Bence de. Bir Dust iki atarız artık.
Dust iki'de bizi ağır sikerler ya. Var ya.
Aynen aynen.
Abi.
Bir de bir de evet.
Mirage'de Mirage'de bunu yapanlar Dust iki'de hiç gözümüzün yaşına bakmazlar.
<laughs>
İki elinde bir siki doğrultamadın. Sen önünde koca bir hedef on iki vuramadın ben.